Çapulcu musun bay bay eğlencim misin bay bay çapulcu musun bay bay eğlencim misin bay çapulcu musun bay bay eğlencim misin bay bay çapulcu musun bay bay eğlencim misin bay gaz maskesi ala benziyor gaz maskesi ala benziyor biber gazı bala benziyor biber gazı benim tomam bana sıkıyor benim toma bana sıkıyor bir çare halk ayaktadır Taksim yolunda barikattadır Çapulcu musun bay bak eylemci misin bay bak Çapulcu musun bay bak eylemci misin bay Çapulcu musun bay bak eylemci, bay. Bay. eylemci bay. misin bay bak Çapulcu cim musun bay bak cimisi var Gaz maskesi biçim biçim Gaz maskesi biçim biçim Yürüyorum hay, taksim için hay, Yürüyorum hay, taksim için vay Üşenme gel. Gel. gel hakkın Push. için Üşenme gel hakkın için Bulunur bir çare hak ayaktadır Ecuador yolunda barikattadır. Çapulcu musun bay bay, eylemci misin? misin bay bay? Çapulcu <şey sure musun bay bay, eylemci misin bay bay? Çapulcu musun bay bay, eylemci misin bay bay? Gaz maskesi çeşit çeşit Gaz Gezi parkı senle yaşıt Gezi parkı senle tencere bay bay. çatal kaşık Kur tencere bay bay. çatal kaşık, bay bay. Çatal kaşık. Bay bay çare halk ayaktadır Taksim yolunda barikattadır. Çapulcu musun? Bay, bay bay Eylemci misin? Bay bay, bay. Çapulcu musun? Bay bay, bay. Eylemci misin? Bay. Bay. bay bay musun bay. bay bay misin bay bay Cumus'un bay cun bay. bay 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 Çapulcu musun? Bay <laughs>